Domaniç için gece gündüz durmadan çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz. Çalışmalarımızın ilk meyvesini aldık. Ee, yılan hikayesine dönen elli iki dönüm araziyi temizledik. Türkiye'nin en büyük yatırımcı firmalarından birine satışını gerçekleştirdik. Burada yatırım yapacak firma ilk etapta iki yüz kişiyle başlayacak. Bir yıl sonra beş yüz elli kişilik çalışma kapasitesine ulaşacak. Genelde burada bayanlarımız çalışacak. Domaniç'in biz büyümesine her anlamda katkı sağlamak istiyoruz. Büyümenin sürdürülebilir olması için istihdam alanlarının, sosyal alanlarının, eğitim alanlarının, sağlık alanlarının, barınma alanlarının düzenlenmesinin gerektiğini düşünüyoruz. Bunun için de projelerimiz var. Bu projelerimiz ve özellikle bu projemiz Domaniç'e hayırlı olsun. Bize büyük bir moral kattı, büyük bir güç kattı. Domaniç'e de büyük bir güç katacağına inanıyorum. Gerçekten çok güzel işler olacak. Domaniç'imiz hızla güzelleşecek, hızla büyüyecek. Sürdürülebilir büyümeyi hep birlikte göreceğiz, yaşayacağız. Domaniç çok güzel bir ilçe olacak. Her şey Domaniç için. Hep tüm Domaniç'e, tüm Domaniç halkına hayırlı olmasını diliyorum.
Adı Taver. Kuyruk arası.